Sünnet imiş kafir de olsa verme zarar. Gönlü katı, gönül incitenden Allah şikayetçi. Allah şahit böyle kula zikir hazır. Bilgilerden şimdi bu sözü söyledim ben işte. Evet, bu sözü söyledim her kim olsa cemale talip. Canı cana bağlayıp damarı ektiğim, fakirlerin, yoksulların gönlünü okşayıp, gönlü kırık olmayan kişilerden kaçtım ben işte. Evet, Ahmet Yesevi'nin güzel sözleri. Yunus Emre'nin güzel bir sözü var. Gelin barış olalım, bu işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Yunus Emre'nin güzel sözleri. Bugün bir hafta sonu yoğun geçen bir iş hayatından sonra e, bir kahvaltı için Bursa'mızın merkezi Kestel köylerinden Kazancı, e, muhtarın yeri diye meşhur bir yer, muhteşem bir yer. Abimiz sağ olsun daha önce ben geldim buraya, beğendim. Dedim ki daha sonra geleceğim ve burayı tanıtacağım ve sizlerin de bu lezzeti tatmanızı sağlayacağım dedi. Merhaba Sayın abi. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. İsminizi unuttum. Biraz yaklaşabilirsiniz. Şöyle abi.
Tabii tabii.
Tamam. İsminizi rica edeyim.
İsmim Yakup Bilen.
Yakup Bey. Ee, burası ne zaman kurulmuştu? Ee,
Burası e, biz askerden geldiğimizde doksan yılında doksan yılında askerden geldik.
he, doksan yılında.
doksan dört yılında köye muhtar olduk.
He, şu an hem muhtar görev devam ediyor mu şu an?
Yok, doksan dörtten iki bin dörde kadar.
Dört dakika.
on yıl muhtarlık yaptık.
He.
İki dönem.
Şimdi burada benim bildiğim şöyle güzel bir var. Mekan bir kere çok güzel. Yani yer olarak ayrıca güzel. Siz çoluk çocuk arkadaşları e, olarak buraya gelip açık büfe bir kahvaltı yapma şansınız var. Değil mi?
Evet, evet.
Yani mükemmel bir yer. Bunu söylerken aslında e, göreceksiniz, buraya geldiğinizde anlarsınız bunu. Yerimiz tam olarak neresi olarak söylüyoruz?
Bursa ili, Kestel ilçesi, Kazancı köyündeyiz. Eski İnegöl Bursa yolu üzerindeyiz.
Yol üstünde. Evet. iki kilometre, üç kilometre.
Köyün girişindeyiz.
Evet.
doksan dörtte muhtar olduk. Muhtar olunca köyün girişine, köye ait olan bir arsayı bir büfe yaptık.
He.
O zaman on kuruş telefon, çay, tost veriyoruz.
Yok. Aynen.
Cep telefonları yok tabii.
Şimdi kah kahvaltı veriyoruz açık büfeden sonra bir de öğleden sonra gelen misafir.
Öylelikle başladık. Evet. Öğlenle beraber.
Evet. Daha sonra ki ızgara ve çeşitlerimiz var.
Evet.
Şu an e, çalışan personel biraz sayısı fazla galiba. Yani maşallah, yani bayağı da bir var yani.
altmış kişiyle çalışıyoruz. İki ürün veriyoruz. Sabahları kahvaltı, işte sucuk yumurtası, menemeni, kuzu kavurması, mıhlaması. Öğlenleyin ve akşamleyin de ızgara çeşitleriyle veriyoruz.
Var. Aynen. Yani kısaca söyleyeceğimiz şu.
Evet.
Bu lezzeti buraya bunlar için gelmelerini bekliyoruz değil mi?
Bekliyoruz inşallah.
Yani çok da uygun fiyat.
Evet. Evet.
Buraya geldikleri fiyatını söylüyor. Şimdi makul fiyat.
Makul fiyat, güler yüzlü, iyi hizmet, iyi lezzet.
<laughs> Çok sağ olun. Yani buraya geldikleri bu lezzeti mutlaka tatmaları gerekiyor. Şimdi durduralım.
E, şu an Kazancı e, muhtarın yerine geldiğinizde böyle muhteşem bir serpme kahvaltısı, e, iki kişilik e, hemen hemen bütün çeşitlerimiz var. Doyurucudur. Geldiğinizde bu lezzeti mutlaka tatmış olursunuz. Her adımın kor olsa da, yanmak sana yar olsa da, bu yolculuk zor olsa da, yüreğin ile yürü dostum. <clears throat> Evet, Bestami Yazgan'ın güzel sözleri. Bugün e, kahvaltımızı muhtarın yeri Kazancı'da, e, Kestel'e bağlı, Bursa'mızın Kestel'e bağlı Kazancı mahallesinde, köyünde, muhtarın yerinde muhteşem bir kahvaltımızı yaptık. Güzel bir kahvaltı. E, tabii önümüzde on dokuz Mayıs var, e, resmi tatil. E, <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk e, milli mücadeleyi başlattığı ilk adım olarak bilinir. İşte Samsun'a ayak basmasıyla Ardahan, Kars, Sivas, e, Amasya, Erzurum, e, Balıkesir, Muğla, Edirne gibi birçok e, ülkemizin birçok yerlerinde meclis kurulmadan önce, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmadan önce birçok kongreler yapılmış. Daha sonra meclis kurulmuştur. Meclis e, kurulması sebebi milli mücadeleyi başlatmak, Türkiye'nin bağımsızlığını, bütünlüğünü korumak e, ve bu uğurda mücadele vermek. Tabii ki ülkemiz e, sadece düşman işgalinden kurtulmakla bitmiyor. Asıl mesele ülkemizin cehaletten kurtulmasıdır. Milli şair Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel bir sözü var. Gel. İnmemiştir hele Kur'an, buna hakkıyla bilin. Ne meslek kaygıları, ne kariyer hesapları için. İnmemiştir hele Kur'an, buna hakkıyla bilin. Ne erkeği yüceltmek, ne kadını aşağılamak için. Ne araba paye vermek, ne acemi hor görmek için. Evet, milli şair Mehmet Akif Ersoy'un Kur'an'a hitabın şiirin bir bölümü. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra ee, İstanbul'da Süreyya Ağaoğlu Hukuk Fakültesini bitirir. Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra Ankara'da bulunan ailesi yanına yerleşir. Ankara'da ailesinin yanına yerleştikten sonra bakanlıkta stajyerliğe başlar. Tabii o zamanki şartlara göre e, mecliste görevli olan bütün milletvekilleri bakanlığa yakın yerde İstanbul Lokantası diye bir yer var. Bütün milletvekilleri orada yemek yiyorlar. Sadece erkekler bulunuyor. O zamanki e, Süreyya Ağaoğlu e, Sabah evinden çıkarken öğlen atıştırmalık için birkaç böyle ekmek arası peynir, zeytin e, koyuyor ve e, öğlen arası paydosunda atıştırmalık o yiyecekleri yiyorlar. Bir müddet böyle devam ettikten sonra e, akşam babasına, basın yayın müdürü olan Ahmet Ağaoğlu babasına şöyle bir teklifte bulunuyor. Baba, biz e, bakanlığımıza yakın olan e, milletvekillerinin yemek yediği yerde biz de yemek yemek istiyoruz. Arkadaş, arkadaşımızla beraber diye söyler. Babası da herhangi bir sakınca olmadığını söyler ve e, yemek yiyebilirsiniz diye söyler. Tabii ertesi günü Süreyya Ağaoğlu arkadaşıyla birlikte e, İstanbul lokantası, yani milletvekillerin olduğu yerde yemek yediği yere giderler ve yemek yerler. Hiç karşılaşmadıkları bir durumla e, karşılaşır oradaki milletvekilleri. Kimin olduğunu bilirler ama ses etmezler. Zamanla homurdanmaya başlanır, çatlak sesler çıkmaya başlarlar. Ta ki e, Rauf Bey, o zamanki başbakana e, kadar gider. Rauf Bey de e, babasını basın yayın müdürü olan Ahmet Ağaoğlu'nu arar, durumu anlatır. Kızların orada yemek yemesinden rahatsız olduklarını ve bundan dolayı da e, ona ikaz etmelerinin gerektiğini söyler. Babası da akşam kız eve gelince durumu anlatır ve şunu söyler: bundan sonra öğlen öğünlerinde yemek için benim ofisime, çalışma e, yerime gelin, öğlen yemeklerini burada yiyelim der. Bir zaman sonra Mustafa Kemal Atatürk e, akşam ziyaretleri için gittiği Ahmet Ağaoğlu basın yayın müdürü evine akşam yemeğine, akşam böyle hoş sohbet için, çay için gider, konuşmalar yapılır. Bu arada bu konuşma meydana gelir. Ee, Süreyya Ağaoğlu anlatır durumu. Bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk de babasının ve Rauf Bey'in e, üzmemek adına haklı olduğunu söyler. Ki akşamda hemen gider birkaç milletvekilini arar ve der ki bundan sonra sizlerden biriniz, bir, birçoğunuz eşleriyle beraber lokantada yemek yiyecekler. Ertesi günü görevliyi gönderir. E, stajyerlik yaptığı bakanlıktan e, Süreyya Ağaoğlu'nu aldırır Mustafa Kemal Atatürk ve Latife Hanım'la beraber yemeğe giderler. Mustafa Kemal Atatürk durumu anlatır. E, babanın ve Rauf Bey'in incinmemesi için böyle gerektiğini söyler. Bundan sonra der ve <clears throat> İstanbul lokantası önünden geçerken arabayı durdurur. Biraz yüksek sesle seslenir ve oradaki insanlar duyacağı şekilde hitap eder. E, der ki bundan sonra bu kızlar burada sizlerle beraber yemek yiyecek derler. Yemesi gerektiğini söylerler. Herhangi bir sakınca olmadığını söylerler. Ee, ve bundan dolayı ilk mücadele böyle başlamıştır. Ee, ve ondan sonra e, bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınların da seçme ve seçilme haklarıyla başlar. Ki zaten bizim mücadelemiz sadece inançlarımızla, e, Ulusumuzla, medeniyetimizle birçok alanda e, medeniyetimizle getirdiği yeniliklerle hamurlaştığı, bütünleştiği, kaynaştığı bir milletin verdiği huzur ve barış ve güven içinde yaşamaktır. Yani cehalet ile mücadele etmek. Biz düne kadar hep düşmanla mücadele ediyorduk ki bundan sonra da cehaletle mücadele ediyoruz. Ki ondan sonra kadınların seçme ve seçilme haklarıyla beraber kadın, e, kadınlar mecliste yer almaya başladılar. Günümüzde nereden baksanız yüzde yirmisine yakın kadınlar mecliste söz sahibi oldular. Bakan oldular, milletvekili oldular. Ee, birçok alanda, resmi kurumlarda, özel idare e, yerlerinde, iş yerlerinde kadınlarımız eğitimli, kültürlü, medeni bir şekilde e, çalışmaya başladılar. Ve e, şu anda gördüğümüz gibi hafta sonları, hafta içinde ailecek, eşinizle, dostunuzla beraber buraya gelip nasıl böyle güzel kahvaltı yapıyorsak barış ve huzur içinde bu günleri ulaşabilmek için birçok yoldan geçtik. Dünyaya gelenler gider, herkes gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soran, soranlara selam olsun. Yunus Emre'nin güzel şiiri. Elhamdülillah, elhamdülillah demek Allah'a şükretmek. Her haliyle Allah'a şükretmektir. Aslında şükür, bir nevi şükretmek Allah'a bağlılığı dile getirir. Yani Allah'a bağlılığı, Allah'a e, e, onu yüceltmek, onu övmek anlamları gelen şükretmektir. Yunus Emre <clears throat> şiirlerinde çok güzel dile getirmiş. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dağları, meşeleri, bağları, sağlık, sefalık ile açtık elhamdülillah. E, tabii ki söz sahibi olduğumuz, eğittiğimiz insanlarımızı elbette bir işe ihtiyacı var. Dolayısıyla eğittiğimiz, eğitim verdiğimiz e, medeni, kaliteli insanlarımız olan bayanların, kadınların iş sahibi olması gerekir. İş e, verilmesi gerekir. Dolayısıyla bizim bulunduğumuz fabrikalarda, sosyal e, alanlarda, e, her alanda onların da söz sahibi olabileceğini ve bu imkanları onlara sağlamamız gerektiğini e, millet olarak, yönetici, idareci olarak e, bu konuya önem vermemiz gerekir.